Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde bayan saçı nasıl boyanır onu göstereceğiz. Öncelikle e, bunun için gerekli olan malzemeleri sizlere tanıtıyorum. Eğer saçınız kısaysa bir tüp boya yeterli. E, eğer uzunsa bir buçuk tüp boya kullanıyoruz. E, bunun yanında bir tane e, boya önlüğü, bir tane boya kabı, bir tane boya fırçası, bir tane de şişli tarak. Bunlar gerekiyor arkadaşlar malzemeler. Biz e, boyaları L'Oreal'in e, yedi kırk üç e, modelini kullanıyoruz. E, bakır rengi olacak. Bakır rengini boyayacağız arkadaşlar. E, şimdi e, birazdan uygulamaya geçeceğiz. E, sizlere nasıl boyandığını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, e, boya kutumuzu açtık. İçinden oksidan bir tane, bir tane boya tüpü ve eldiven. E, bunları kullanacağız boyama aşamasında. Bu malzemelerden faydalanacağız. Şimdi bunların karışımına geçeceğiz. Bizde iki tane oksidan görünüyor, iki tüp boya. Dediğim gibi saçımız uzun olduğu için bir buçuk tüp boya, bir buçuk oksidan kullanacağız. Bir de eldiven kullanacağız arkadaşlar. Şimdi boyama aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar boyama aşamasına geçmeden önce tabii ki bunları karıştırarak karışımımızı hazırla-, hazırlıyoruz. Öncelikle boyalarımızı kabımızın içine boşaltıyoruz. Saçımız uzun olduğu için diğer tüpümüzü de boşaltıyoruz. Saçınız kısa olsaydı tek tüp yeterli, daha önce belirttiğim gibi. Bir buçuk tüp boyamızı boşalttık. Şimdi oksidanlarımızı boşaltıyoruz. Yine saçımız uzun olduğu için bir buçuk kullanıyoruz. Kısa olsa bir tane yeterliydi. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi kabımıza koyduk. Şu an karıştırıyoruz. Karıştırarak boyamızı son haline getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, karıştırma işlemimiz tamamen sonlandı ve boyama aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, boyama işlemine başladık. Fırçamız ve tarağımız yardımıyla hiç boşluk bırakmadan, boyanmadık herhangi bir yer bırakmadan düzenli ve sistemli bir şekilde üstten başlayarak tarak yardımıyla yanlara doğru işlemimizi yapıyoruz. Öncelikle üstlerden başladık. Daha sonra yanlar. Taraktan da faydalanarak dediğim gibi hiçbir boyanmadık saç bırakmayacak şekilde işlemimize devam ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle önler, üstler ve yanları tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, üst, yan kısımlar bitti. Arka kısma geçtik. Şu anda arka kısmı boyama işlemi devam ediyor. Arka kısmı da böyle hiç e, boşluk, boş yer kalmayacak şekilde arka kısmında tamamını boyanmadık saç bırakmayacak şekilde taraktan da faydalanarak tamamını arka kısmın boy, boy, boyanacak. Daha sonra uç kısımlar kalacak. Bu şekilde arka kısmı da tamamlıyoruz. Arka kısmın alt kısımlarında güzelce uygun bir şekilde tamamen boyuyoruz. Özellikle dikkat etmeniz konu boyanmadık herhangi bir kısım kalmaması çok önemli. Tamamen her tarafa boya değdiği anda saçınız gerçekten güzel bir şekilde boyama işlemi sonuçlanıyor. Evet arkadaşlar, uç kısımlara da geçtik. Önce arka kısmı ortadan ikiye ayırdık. Sağlı sollu kademe kademe katlar halinde boyama işlemine devam ediyoruz. Arkadaki katları üst kısma atarak, üst kısımda toplayarak boyamamızı yapıyoruz.
Evet. Sizler de bu şekilde evde çok rahat bir şekilde boyama işlemini yaparak güzel bir saç rengine kavuşabilirsiniz. Sanıldığı kadar zor değil. Özellikle belirteyim bunu. Şu an bir yakınım yapıyor bu boyama işlemini. Ee, bunu eşiniz de yapabilir. Ben de eşime daha önceden yaptım ve güzel bir sonuç ortaya çıktı. Onu da belirteyim. Şu an e, kamerayı çekip videoya aldığım için bir yakınım tarafından yapılıyor. Bu boyama işlemini sizlerle paylaşmak istedim. Benim yaptığımda gerçekten güzel oldu. Güzel bir renk ortaya çıktı. Bayanlar da gerçekten takdir etti yani. Evet arkadaşlar, boyama işlemimizi tamamladıktan sonra e, saçımızı friksiyonla tamamen boyamızı yediriyoruz. Hiç e, boyanmadık yer kalmaması açısından bu hareketi yapmanız e, daha sağlıklı oluyor, daha güzel oluyor. Özellikle her tarafına bu şekilde boyamızı yediriyoruz arkadaşlar. En son toplama işlemi yapıyoruz, topluyoruz. Evet arkadaşlar, son kalan boyamızı da hem değerlendirmek hem daha sağlıklı olması açısından tekrar üzerine yediriyoruz. Tamamen boyamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu friksiyon olarak adlandırılan hareket, yani güzelce karıştırıyoruz. İyice harmanlıyoruz saçımızı. Bu hareketler önemli. İyice yediriyoruz arkadaşlar. Bak yediriyoruz. Buna özellikle dikkat edin. Hızlı yapıp e, kısa sürede yaparsanız e, sağlıklı güzel bir boyama oluşmaz. Bu şekilde yediriyoruz. Daha güzel bir saça kavuşuyoruz. Evet arkadaşlar, boyama işlemimizi tamamladık. Saçlarımızı topladık. Şu anda e, işlem bittikten sonra arkadaşlar kırk beş dakika bekliyoruz. Bu şekilde bekliyorsunuz. Daha sonradan da yıkıyorsunuz. İşlemimiz bu kadar basit. kırk beş dakika bekledikten sonra yıkama işleminden sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Sonucu sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, kırk beş dakika bekledik. Saçımızı yıkadık.
E, kuruladıktan sonra gerçekten güzel bir renk ortaya çıktı. E, rengimiz e, dediğim gibi bakır, sultan bakırı. Güzel bir renk ortaya çıktı. Sizler de sultan bakırına saçlarınızı boyayarak güzel bir renk oluşur. Güneşte gerçekten parlıyor. Ee, sizler de bunu deneyin. Eminim memnun kalacaksınız. Canlı, güzel, hoş bir renk. Ee, bu videoyu sizlere hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Sizler de boyayarak güzel bir saçlara kavuşursunuz. Ee, videomuzu beğenerek, kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız memnun oluruz. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.